Milyonlarca yıl önce Lucifer Tanrı'ya karşı bir isyan başlatmaya çalıştı ve cezasını cennetten kovularak aldı. Cehenneme girdi ve baş melek Mikail onu büyük bir kayaya zincirledi ve kendi kılıcını mühür olarak bıraktı. Mikail ayrılmadan önce Lucifer bir gün Tanrı'ya eşit olarak geri döneceğine yemin eder. Yıllar geçtikçe Lucifer intikam planına yardım etmeleri için şeytanları toplar ve onun hayranları onun dönüşünü beklerken düştüğü deliğin etrafına bir villa inşa eder. Yıl iki bin yirmi ikidir ve sanat tarihçisi Laura İtalya'da okumaktadır. Büyük İtalyan sanatçılarının sanatlarından tasvir ettikleri meleklere ve şeytanlara aslında inanmadıklarını anlatan bir tez yazmak istemektedir. Ancak profesörü bu fikri İtalya'nın tarihine hakaret olduğu için onaylamamaktadır. Daha da kötüsü tezi kendi dairesinde özel olarak tartışmayı teklif ederek Laura'yı bu ürkütücü adamdan kaçmaya zorlar. Birkaç dakika sonra Laura, Peder Marconi ile görüşür ve ona Torino kefeninin yeni sergisi de dahil olmak üzere katedralindeki tüm sergilere erişim sağlayacak özel bir geçiş kartı verir. Bu kefen İsa'nın çarmıha gerilmesinden kalan kanını içerir. Rahip Laura'ya mekanı baştan sona gezdirir ve kefeni gördükten sonra Marconi ona en son gelen eseri gösterir. Lucifer'i yenen Michael'ın güzel bir heykeli. İkili bir süre kötülük kavramını tartışır. Ardından Marconi, Laura'nın tezi için heykelin çizimini yapabilmesi için onu yalnız bırakır. Laura çizim yaparken birinin adını söylediğini duyduğunu sanar. Ancak etrafta kimse yoktur. Birkaç saat sonra sergi kapanmak üzeredir. Bir kuzgun binanın etrafında uçar ve son ziyaretçi grubuna katılmak için Liz'e dönüşerek girişin yanına konar. Ancak rehberi takip etmek yerine güvenlik kameralarındaki bir gardiyan tarafından fark edilen yasak bir kapıdan geçer. Liz heykellerin bulunduğu koridora girer ve uzaktan Laura'nın çizim yapmasını izler. Ancak aniden heykeldeki Lucifer'in kafasının hareket ettiğini fark edince durur. Laura tekrar endişelenmeye başlar ve etrafını kontrol eder. Ancak penceredeki bir kuzgun tarafından korkutulur. Laura kuş tarafından dikkatinin dağılmasıyla Liz heykelden Michael'ın kılıcını çalar ve ayrılır. O anda bir güvenlik görevlisi Laura'yı gruptan ayrılan kapüşonlu kişi olarak sanar. Ancak Laura bu alana giriş izni olduğunu kanıtlar. Güvenlik görevlisi Laura'ya kapanış saatinin yaklaştığını hatırlattıktan sonra bunun bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünerek ayrılır. Laura eşyalarını toplar ve Michael'ın elini fark eder. Ancak aradaki farkı anlayamaz. Sonra ön kapıya yaklaşır. Ancak kapı kilitli olduğu için başka bir çıkış arar. Koridora geri döndüğünde Liz'in kılıcıyla muhafızı öldürüp kafasını kopardığını görünce şok olur. Dehşete kapılan Laura kaçar ve bir günah çıkarma kabinine saklanır. Orada Liz'in muhafızın gözleriyle alarmı kapattığını ve kılıcıyla kefeni koruyan camı kırarak kutsal emaneti çaldığını görür. Marconi gürültüyü duyar ve onu durdurmak için gelir. Ancak Liz onu bıçaklar. Sonra Liz'in adamları kefeni korumak için gelirler. Ancak çıkarken Liz kabinden Laura'yı görür ve adamlarına onu almalarını emreder. Grup odadan çıktıktan sonra Marconi son nefesini dua etmek için kullanır ve Michael'dan Lucifer'i durdurmak için bedenini kullanmasını ister. Michael hemen Cennetten iner ve rahibin bedenini ele geçirerek arabayla uzaklaşan Liz'in grubunun peşine düşer. Melek güçleri sayesinde oldukça hızlı koşabilir. Ancak insan bedeni bu güce dayanamaz ve Michael bedeni tahrip etmemek için durmak zorunda kalır. Bu sırada bir grup zengin insan bir dahi çocuğun hayranlık uyandıran bir beceriyle keman çaldığını izler. Gösteriden sonra Doktor Laurent bu çocuğun Antonio Vivaldi'nin klonu olduğunu açıklar. Vivaldi şirketinin mezarından D N A olarak ürettiği uzun klon listesindeki bir başka ünlü isimdir. Bebekler daha sonra zengin ebeveynlere açık arttırmada satılır ve bugünün teklifi Michelangelo'nun klonudur. Müzayede sırasında Liz, Laurent'e kefenin ellerinde olduğunu haber vermek için gelir. Birkaç dakika sonra grup Lucifer'in villasına varır. Laurent kefeni görünce heyecanlanır. Çünkü artık nihayet İsa'yı klonlayabilecektir. Laura ise Brenda ve diğer iki kadınla birlikte cam bir hücreye zincirlenmiştir. Kadınlardan biri ağlamayı ve bağırmayı kesmez. Ama Laura onu sakinleştirmek için nazik sözler söyler. Laura da birlikte çalışmaları gerektiğini düşünür. Ancak bir plan yapamadan bir grup hemşire hücreye girerek Laura'nın hayati fonksiyonlarını ölçer. Bu sırada Michael katedrale geri döner ve diğer rahiplerin güvenlik kayıtlarını incelediklerini görür. Adamlar Marconi'nin hayatta olduğunu görünce şok olurlar. Ancak Michael bir açıklama yapmaz ve kefenin koruyucuları hakkında sorular sorar. Rahipler kardinalin korumadan sorumlu olduğunu ancak dengesizleşip şeytani canavarlar ve gizli kültlerden bahsetmeye başladığını, herkesin bunu demansa bağladığını açıklar. Michael, rahiplerin İncil'in kendisinin söylediklerine inanmamasına inanamaz ve Vincent'in nerede olduğunu öğrenmek ister. Onun artık bir akıl hastanesinde yalnız yaşayan bir keşiş olduğunu öğrenir. Sonra Michael güvenlik kamerası görüntülerini alır. Laura'nın geçiş kartını göstererek onu sorar ve rahiplere onu gördüklerini kimseye söylemeyeceklerine dair söz verdirtir. Daha sonra Michael bir ceket ödünç alır ve Marconi'nin arabasıyla ayrılır. Güçlerinin neden olduğu acıyla başa çıkmak için torpido gözünden bulduğu bazı ilaçları alır. Bu sırada farkında olmadan bir kuzgun onu takip eder. Villadaki bilim adamları kefenden İsa'nın D N A'sını elde etmek için yoğun bir şekilde çalışırken Michael akıl hastanesine varır ve silahlı ve korkmuş olan Vincent ile karşılaşır. Ancak Vincent Michael'a dokunduğu anda onun sadece bir rahip olmadığını anlar ve onun bir melek olduğunu söylediğinde hemen ona inanır. Vincent Liz'i tanır ve Michael'a cehenneme açılan deliğin etrafına inşa ettikleri villayı gösterir ve bu akıl hastanesinin gözetleme yeri olarak inşa edildiğini açıklar. Kutsal kitaplar Lucifer'in bir gün geri döneceğinden bahseder ve bunun için iki eski canavara ihtiyacı vardır. Biri kadın, açıkça Liz'i kasteder. Diğeri ise yerin canavarıdır. Yıllar boyunca Lucifer'in takipçileri ona sahip olması için çocuklar getirdiler. Ancak bu insan bedenleri onu barındıracak kadar güçlü değildi. Bu yüzden kefeni çaldılar. Lucifer'in ele geçirebileceği kadar güçlü bir bedene sahip tek kişi olacağı için İsa'yı klonlamayı planlıyorlar. Bu yüzden Vincent Michael'ı villanın bulunduğu dağın eteğine götürür. Michael'ın bölgedeki varlığı kılıcı harekete geçirir ve artık Lucifer zincir çekerek mühürden kurtulabilir. Villada kadınlar zincirlerini kırmanın bir yolunu ararken kişisel hayatları hakkında sohbet ederler.
Ve bu sohbet Laura'nın kocasını ve çocuğunu kaybettiğini ortaya çıkarır. Laurent bazı testler yapar ve Laura'nın yüzde yüz uyumlu olduğunu keşfeder. Bu yüzden Liz ona süreci hızlandırmasını emreder. Ardından hemşireler hücreye geri dönerek kızları almaya çalışır. Ancak kızlar zincirlerini kullanarak kendilerini savunmaya çalışırlar. Ne yazık ki daha fazla hemşire gelir ve onları hızla etkisiz hale getirerek Brenda ve Laura'yı ameliyathaneye götürürler. Orada doktorlar kızların rahimlerine İsa'nın D N A'sı ile döllenmiş yumurtaları yerleştirir ve Liz ortaya çıkarak kendini rahibin meleği olarak tanıtır. Laura'ya katedralde Lucifer'in çizimlerini gördüğünü ve bunların çok ilham verici olduğu için onun doğru kişi olduğunu bildiğini söyler. Bu sırada Vincent, Michael'ı villaya götürecek gizli bir mağaranın girişinde bırakır. Ayrılmadan önce Vincent onları takip eden kuzgunu fark eder ve onu vurur. Ardından silahını Michael'a verir ve Michael hemen mağaraya girmeye başlar. Birkaç dakika sonra Laura ve Brenda gelinlik giydirilerek Lucifer'e tapanların toplantısına götürülür ve bir sütuna zincirlenirler. Ardından yer canavarı kızları almaya gelir ve onları cehenneme açılan deliği koruyan kuyuya indirilen dev bir kuş kafesine koyar. Aniden bir grup iblis kafesin etrafında belirir ve kadınları tutarken Lucifer'in vücudunu sadece özüne dönüştürür. Böylece Brenda'nın ağzından içeri girebilir. Brenda birkaç saniye şeytana karşı direnir ama sonunda dayanamaz ve ölür. Sonra Lucifer onun vücudunu terk eder ve Laura'nın vücuduna girer. Laura ise ele geçirilmeyi sorunsuz bir şekilde atlatır. Daha sonra Laura sersemlemiş bir halde dışarı çıkar ve Liz onu seçilmiş kişi olarak tanıtır ve yatak ve hayati belirtileri izleyen bir monitörün bulunduğu yeni bir cam hücreye götürülür. Laura içinde ne olduğunu sorduğunda Liz daha iyi bir İsa olduğunu söyler. Michael'a dönersek sonunda mağara tünelinde bir kapı bulur ve villaya girmek için kapıyı ateş ederek açar. Muhafızlar onu hemen fark eder ve Michael silahını kullanamayınca omzundan vurulur. Michael birkaç vuruşta muhafızları bayılttıktan sonra fark edilmeden geçmek için bir üniforma ve geçiş kartı alır. Michael laboratuvara girer ve Laura'nın yerini öğrenmek için güvenlik kameralarına bakmadan önce kefeni alır. O anda Laurent laboratuvara girer. Ancak Michael onu hemen masaya iter ve cevap ister. Laurent'in tek cevabı yeni bir başlangıç için çalıştığıdır. Michael gaz tüplerini açıp bir işaret fişeği yakarak tüm laboratuvarı havaya uçurtmaya karar verir ve kendisiyle gelen güvenlik görevlileriyle arasına ateş koyar. Bütün binada yangın alarmı çalmaya başlar ve Laura hemşireden onu bırakmasını ister. Ancak adam onu hücreden çıkarmaz. Aniden Michael gelir ve hemşireyi bayılttıktan sonra Laura, Marconi'nin hayatta olduğunu düşünerek ona sarılır. Ancak Michael, Lucifer'in telepatik olarak onunla konuşmaya başlayıp özgürlüğüyle alay edince dikkati dağılır. Michael mühürün nasıl kırıldığını anlayamaz ve öfkelenir. Bu da Laura'nın onun düşmanının bir parçası olduğunu düşünmesine neden olur. Korkmuş olan Laura kaçar. Ancak Michael hemen peşinden gidip gardiyanlar onu bulamadan onu bir odaya sürükler. Laura silahını çalarak ona doğrultur. Ancak Michael kurşun yarasını tedavi ederken ona kendi tarafından olduğunu ikna eder. Laura ona yaptıklarını anlatır ve Michael onu korumak için onu yeniden götürmeye karar verir. Liz onların ayrıldığını görür ve adamlarını peşlerine gönderir. Ancak Laura'ya ateş etmek üzere olan muhafızlardan birini öldürür. Çünkü Laura'ya zarar gelmemesi gerekir. Michael ve Laura mağara tünelinden kaçmaya çalışırlar. Ancak bebek çok hızlı büyüyor ve Laura kendini iyi hissetmemeye başlar. Yavaş hareket etmeleri canavarın onlara yetişmesine zaman kazandırır ve canavar Michael ile savaşmaya başlar. Michael ilk başta iyi bir mücadele verir. Ancak kısa süre sonra insan vücudu tekrar zayıflamaya başlar ve canavar onu yener. Liz adamlarıyla birlikte gelir ve rahibe zarar verirlerse bebeğe zarar vermekle tehdit eden Laura'yı yeniden yakalar. Ancak Liz rahibin zaten öldüğünü ve sadece meleği de öldürmesi gerektiğini hatırlatır. Laura hücreye geri götürülüp yatağa bağlanırken Michael kuyu odasına zincirlenir. Güçlerini kullanarak zincirleri kırar ve kendini kurtarır. Ancak bu onu çok zayıflatır. Vücudunu yere sürükleyerek kuyuya ulaşır ve Beast onu yakalamadan hemen önce kuyuya atlar. Cehenneme iner inmez Michael bir iblisin saldırısına uğrar. Ancak onu hızla uzaklaştırır. Kayayı kontrol eder ve kılıcının orada olmadığını görünce şok olur. Daha fazla iblis gelir ve Lucifer'in kılıcını kullanarak Michael'ı yıllar önce Lucifer'e yaptığı gibi hapseder. Bu sırada bebek Laura'nın karnında doğaüstü bir hızla büyümeye devam eder. Liz, Laura'ya bu bebeğin kaybettiği bebeğin yerini alacağını söyler. Ama Laura onlara aynı adı vermeyi reddeder. Ultrason taraması sırasında Laura ekranda bebeği izler ve aniden bebeğin ona doğru emekleyip kükrediğini görünce şok olur. Ama o anda uyanır ve bunun sadece bir rüya olduğunu anlar. Yanında oturan Liz'i görür ve Liz, Lucifer'in onunla konuşup konuşmadığını bilmek ister. Laura cevap vermezken Liz, Lucifer'in tanrı olarak bilinen tiranla nasıl savaştığını anlatmaya başlar. Laura umursamadığını söyleyince Liz ona tokat atar. Liz, Laura'ya doğum yaptıktan sonra onu serbest bırakacağına söz verir. Ancak şimdilik saygı gösterilmesini ister. Birkaç dakika sonra bir grup çocuk kayanın üzerinde Michael'ı bulur. Bunlar cehennemde hayatta kalmak için birlikte çalışan başarısız kurbanlarmış. Kılıcını bulurlarsa onları eve götüreceğine söz verir. Ancak çocuklar Lucifer de bir melek olduğu için meleklere güvenip güvenemeyeceklerinden emin değildir. Ne yazık ki iblisler sohbeti keser ve çocuklar kaçar. Ancak birkaç tanesi yakalanır ve Michael sadece hayal kırıklığıyla izler. Hücreye geri dönen Lucifer'in özü Laura'nın rahminden geçici olarak ayrılır ve kulağından zihnine girerek ona reddedemeyeceği bir teklifte bulunur. Laura onu hayatına kabul ederse Lucifer ailesini ve Laura'nın nefret ettiği Liz'i öldüren adamı öldürmesine yardım edecektir. Anlaşmayı kabul eden Laura yatağa uzanır ve Lucifer'in bebeği ele geçirmesine izin verir. Çünkü bebeği kucağına alıp onunla bağ kurmayı hayal etmektedir. Liz tüm bunları izler ve Laura'nın güçlü hale gelmesinden endişelenmeye başlar. Daha sonra bir hemşire bazı testler yaparken Laura yeni güçlerini kullanarak ışığı söndürür ve hemşireyi öldürür. Sonra odadan çıkar ve başka bir hemşireye rastlar. Onu hemen dövmeye ve tekmelemeye başlar. Ta ki ölene kadar. Aniden Laura Lucifer'in karanlık etkisinden kurtulur ve az önce yaptıklarından dehşete kapılır. Durum daha da kötüleşmeden bebeği öldürmesi gerektiğine karar verir. Bu Lucifer'in ona anne diye seslenerek bunu yapmamasını istemesine neden olur. Laura, Lucifer'in sesini görmezden gelir ve gardiyanlar onu kovalamaya başlarken bir temizlik odasına koşar. Kapıyı kilitledikten sonra Laura bir şişe klor alır ve Lucifer'in kontrolüne karşı koyarak onu içmeye çalışır. Laura kusarken ve acı içinde kıvranmaya başlarken Liz kapıyı tekmelemeye başlar ve Laura'ya bebeğe yaptıkları için bağırır. Doktor bulmak için ayrılmak üzereyken Laura aniden güçlerini kullanarak kapıyı kapatır ve Liz'i yere iterek yüzüne kusar. Lucifer'in artık onun vücudunu kontrol ettiğini ve Liz'i hataları için cezalandırdığı ortaya çıkar. Liz bebeği kendisini doğurmak istediğini söyler. Ancak Lucifer onun yalvarışlarına görmezden gelir ve ona yeni emirler verir. Doğumdan sonra burada olanları kimse bilmemeli. Bu yüzden herkes ölmelidir. Ayrıca Laura ve bebeği bağ kurmasından da endişe duymaktadır. Bu da doğumdan sonra onun da ölmesi gerektiği anlamına gelir. Sonra Laurent gelir ve klordan kurtulmasını isterken Lucifer ona vurur. Birkaç dakika sonra Laura'nın bedeni bir şifa kapsülüne konur. Lucifer'in özü geçici olarak bedeninden ayrılır ve cehennemde bir iblisi ele geçirerek Michael ile konuşur ve onun başarısızlığıyla alay eder. Çocuklar gölgelerden bunu izler ve Michael'ın iyi bir adam olduğunun kanıtı olarak görürler. Lucifer gittikten sonra Michael, Tanrı'nın bunun olmasına neden izin verdiğini sonunda anlar ve çocuklar onun yardımına koşar. İblis kılıcını zincirinden çıkarmak için yeterince güçlü olmadıkları için Michael'ın kendi kılıcını aramaya gider. Onu enkazın arasında bulur. Ancak Michael'a veremeden bir grup iblis gelir ve çocuklara da özgürlük teklif eder. Çocuklar bir an tereddüt ederler ama sonra duyduklarını hatırlarlar ve kılıcı Michael'a verirler. Michael bir anlığına eski haline döner ve şeytanları öldürür. Çocuklara yakında geri döneceğine söz verdikten sonra Michael Marconi'nin bedeninde dünyaya geri döner ve ana binaya dönmeden önce kefeni alır. Bir gardiyanı yere indirip bir silah çaldıktan sonra Laura'yı kontrol etmeye gider ama ona Lucifer'in sesiyle cevap verir. Yardım etmek için çaresiz kalan Michael kapsülü başka bir odaya götürmek için itmeye başlar. Ancak bir hemşire bunu görür. Kapıyı kilitledikten sonra Michael kapsülü çalar ve bebeğin Laura'nın düşündüğü gibi olmadığını açıklamaya çalışır. Ancak Lucifer onu güçlü bir kükremeyle iter. Sonra Lucifer Laura'nın bedenini Michael'ın üzerine diker ve suyunun geldiğini duyurur. Ardından sıvıyı meleğin üzerine boşaltarak bedenini yakar. Michael kaçmaya çalışır. Ancak Lucifer onu yakalar ve Laura'nın kucağına oturtur ve kendisine tapılmasını ister. Michael reddettiğinde Lucifer Laura'nın parmaklarıyla onun boynundan bıçaklar. Ancak Michael pes etmez ve vardığı sonucu paylaşır. Tanrı buna izin veriyor. Çünkü Lucifer İsa'nın kutsal bedenine girerse İsa onu kontrol altında tutacak ve sonsuza kadar mühürleyecektir. Lucifer bunu duyunca öfkelenir ve öfke nöbeti geçirmeye başlar. Bu sırada Michael'ı bayıltır. Liz muhafızlarla birlikte geldiğinde Lucifer ondan bebeği öldürmesini ister. Ancak Liz Yine Laura'nın konuştuğunu varsayar ve muhafızlara onu sunağa götürmelerini söyler. Cehenneme giden kuyunun üstünde Laura bebeği doğurur ve Liz onu hemen alır. Laura kuyuda yalnız kalır ve canavar diğerlerinin yanına gitmeden önce kapağı açarak onu düşürür. Liz, Lucifer'in takipçilerine yeni kurtarıcılarını tanıtır ve onun su yerine kanla vaftiz edileceğini duyurur. Ardından canavar tüm takipçileri, doktorları ve muhafızları öldürmeye başlar. Laurent şok olur ve kurtulduğu için de sevinir. Ancak bebeğin kafası öpüldükten sonra canavar onu da öldürür. Bu sırada Michael uyanır ve odadan kaçmak için silahıyla pencereyi kırar. Kuyu odasına girer ve Laura'yı kenarda asılı bulur. Bu yüzden düşmanlarının peşine düşmeden önce ona yardım eder. Liz bebekle birlikte arabayla ayrılmak üzeredir. Ancak Laura ona atlar ve çocuğa ulaşmadan önce ona vurur. Liz, Lucifer'e zarar vermemesini ister ve Michael bebeğin Lucifer olmadığını açıklar. Şeytan Laura'yı seçmedi, Tanrı seçti ve o Lucifer'in ebedi hapishanesi olacak olan şeyi doğurdu. Laura arabaya biner ve Vincent'i bulmak için ayrılırken Michael savaşmak için kalır. Çünkü cehennemin kapıları artık açılmıştır. Bu da iblislerin kaçmaya çalışacağı anlamına gelir. Michael kuyuya koşar ve onu kapatır. Ancak canavar onu bulur ve kuyuyu tekrar açmaya başlamak için onu fırlatır. Canavar bunu yapmadan Michael, Liz'in kanıtları yok etmek için bıraktığı patlayıcıları bulur ve bunları etkinleştirir. Bu da tesisi yok eden ve tüm enkazın altında deliği kapatan bir patlamaya neden olur. Bir süre sonra Vincent, Laura ve bebeği katedrale götürür ve onlar kefeni geri verirken Michael söz verdiği gibi tüm çocukları kurtarmak için cehenneme geri döner. Yıllar geçer ve Laura sağlıklı ve iyi büyüyen bir çocuğu korumak için Vincent ile birlikte akıl hastanesinde yaşar. Bir gün Liz aileyi izlemek için ormana gizlice girer ve Lucifer'i çağırmaya çalışır. Ancak şeytan kaçmaya çalıştığında çocuk onu vücuduna geri emerek mühürlemiş halde tutar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi içeriklerin devamı için lütfen kanalımıza abone olun ve bir beğeni bırakın. Hoşça kalın.